Bu videoda talep oluşturmak için sayfa oluşturacağız. Öncelikle üye getir metodunu oluşturalım. Neden? Çünkü burada indekslerimizde biz üyelere erişim sağlıyoruz. Bakın, session'daki üye I D'yi tuttuk. Üye I D'den üyeyi bulduk. Üye e-mail ve style'ı oluşturduk. Yine aynı şekilde H T T P post olan indekste de üye I D'den session'da bulunan üye I D'yi bulduk. O üye I D'ye göre üyeyi seçtik. Bir e-mail ataması ve style ataması yaptık. O zaman ben bu iki işlem için bir fonksiyon yazabilirim. Geliyorum buraya. Public dedim. Sonucunda üyeler, bir tane üye döneceği için üyeler tipinde olması lazım. Ve adına da üye getir diyorum. Herhangi bir parantez içerisinde parametre almayacak. Şimdi buradaki üye I D'ye session'dan erişme işlemini yapacağız. Üyeyi bulma işlemini yapacağız. Üyenin e-mailini dolduracağız ve style if else'i bulup üyeyi döndüreceğiz. O zaman şunları kopyalayalım. Evet, şeyi kopyalayamadık bunu. Evet, kopyalamışız. Yanlış yere yazmışız. Tamam, çok güzel. Oluşturduk artık. Return üye dememiz, üyeyi return etmemiz gerekiyor. Üyeyi return ettikten sonra buradaki indeks sayfalarını güncelleyebiliriz. Artık bunlara ihtiyacım yok indeks içerisinde. ViewBag güncellendi false olsun. Ve diyorum ki var üye eşittir üye getir. Yine aynı şekilde H T T P post olan indekse geliyorum. Burada kullandığım buraları sildim. Üye getir yaptım. Buralarda artık ihtiyacım yok. Üye zaten üye getirle birlikte çalıştığında ViewBag'ler oluşacak. Evet, çok güzel. Düzenleme işlemini yaptık. Üye getirme için artık üye getir fonksiyonumuz var. Şimdi de talep oluşturma sayfasını oluşturabiliriz. Talep oluşturma sayfası için önce üyelik kontrolü yapmam lazım. Üye olan birisi oluşturabiliyor olması lazım. Üyelik kontrol dedim. Ve diyorum ki public action result Ve talep oluştur. Talep oluştur fonksiyonumuz hazır. Şimdi burada da üyeye ihtiyacımız var. Var üye diyorum, eşittir üye getir. Üye getir ile üyeye erişmiş olduk. Üye bilgileri artık elimizde ve return view diyerek sayfamızı oluşturabiliriz. O zaman talep oluştur içerisine geliyorum. Add view diyorum. Bir sayfa oluşturdum. Use layout page olacak. Layout üyeyi kullanacak. O yüzden views içerisindeki shared'daki layout üyeyi aldım. Layout olarak atadım. Oluşsun. Evet, şimdi burada oluştu gördüğünüz gibi. Talep oluştur yazısına gerek yok. Karşılama partial'ını burada çağırmamız gerekecek. Bir tane div oluşturuyorum. Ve hatta indekste vardı. Aynısını alabiliriz. Evet, direkt divsiz yapmışız. Burada da yapabiliriz. Karşılama partial'ını çalıştırdık. Zaten üye bilgileri ViewBag ile aktarıldı. Burada üyeyi çağırdığımız için, üye getir işlemini yaptığımız için aktarıldı. Ve bizim sayfamız hazır. Şimdi layout'ta da yönlendirmesini yapalım. Layout üyeye tıklıyorum. Talep oluştur kısmı var. Href demiştik. Href için ben geldim. Slash üye dedim. Üye controller içerisinde olduğundan dolayı talep oluştur diyorum. Evet, şimdi bakalım. Uygulamamızı çalıştırıyoruz. Talep oluşturma sayfası için giriş yapalım. Zor öyle giriş yaptım. Giriş yaptığım zaman beni kişisel sayfama yönlendirdi. Talep oluştura tıkladığımda da talep oluştur oluşmuş oldu. Düzgün bir şekilde partial view'ımız da çalışıyor.